Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kütüb-i Sitte nedir? Sorusunun cevabı. Kütüb-i Sitte'yi halkımızın çoğu bilmiyor. Kütüb-i Sitte, kütüp kitaplar demek, sitte altı demek. Yani altı kitap. Kütüb-i Sitte şunlardır: Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace ve Nesai. Kütüb-i Tis'a dokuz kitap demek. Tis'a dokuz demek. Kütüb-i Sitte'ye ek olarak üç tane daha kitap var. Bunlar şunlardır: Darimi, Sünen, Ahmet bin Hanbel, El-Müsned, İmam Malik, El-Muvatta. Bu kitapları, bu dokuz kitabı okuyan kişiye hadis alimi denmese de hadis alimliğine yaklaşmış denebilir. Çünkü hadis alimi olmak için hadis usulü de bilmek lazımdır.